Onlar bize muhtaçtır, biz değil. Onlar bize muhtaç. Niye muhtaç? Allah'a çok şükür zenginlik, yeraltı olsun. Kaynağımız çok, değerlerimiz çok yani. Demin de anlattım. Değer, bu değeri bilirsek, yabancı ülkelere kaptırmasak, ülkemize, bayrağımıza, vatanımıza sahip çıkarsak, beraberlik, birlik beraberliğimiz olursa, Kürtmüş, Türkmüş, Lazmış, Arapmış, Çerkezmiş hep bir olursa Allah'ın izniyle Avrupa değil, Avrupa'nın kralı bize bir şey yapamaz.
Türk'ün Türk'te başka dostu yoktur. Ben inanmıyorum. Avrupa her şeyden bir şey çıkaracak karşımıza.
Niye bizi almıyor peki? Yani
şöyle baktığımız zaman seksen yılında beri Avrupa'ya gireceğiz, Avrupa'ya gireceğiz. Aha bugün, aha yarın bir şeyler çıkarıyor karşımıza. Bizim geleneklerimiz, kültürümüz çok farklıdır. Ee, bu şeylerde vazgeçemiyoruz. Yani bizim için her şey para değildir. Mesela, evet şu an mesela hepimiz sıkıntıyız ama yine birlik beraberlik içerisinde bunu da aşarız. Ama ben Avrupa'nın ve Amerika'nın dürüst olduğuna inanmıyorum.
Yani bazı iyileşmeleri yaparken Avrupa için yapmayacağız mı diyorsunuz?
Ya biz kendimiz zaten e, o standartları yakaladıktan sonra Avrupa'ya ihtiyacımız yok. Avrupa gelsin bize. Biz niye gidelim Avrupa'ya?
Şu anda bir şey demem yanlış bir şey çünkü devlet büyüklerimiz daha iyi bilir onu. O konuda şimdi bir şey diyemem. Yanlış bilgi vermeyeyim.
Vallahi ben milli görüşçüyüm. Erbakan Hoca'nın çizgisi neyse biz de o çizgideyiz. Bunlardan dost most olmaz. Biz de oraya almazlar. Boşuna da kapılarda beklemenin anlamı yok yani.
Niye bizi almazlar sizce yani?
Abi dinsel faktör, başka bir şey var mı yani? Erbakan Hoca'yı dinlesinler, anlarlar. Doğrusunu o söylüyordu. Şimdikiler biraz böyle tatlı su demokratları pek söylemiyor ama hocamız söylerdi ne olduğunu. Onu dinlerler, anlarlar ne olduğunu.
Kriter bağlamında da biraz uzak mıyız acaba sizce Avrupa'da? Yani bazı konularda.
Ya üstadım şimdi kriterlerin hepsini yerine getir. Gene bir şey bulur bunlar. Onun için onlar hikaye yani. Ben öyle inanıyorum. Yani kriter militer hikaye. Adamların derdi başka.
Avrupa vizesiz girme yani aynı pası, yani nasıl şu anda yeni yapıldıysa Azerbaycan'a, yani kendi pasaportuyla sadece vizesiz ya da kendi kimliğiyle gidip gitme, sadece vize bastığı bir senelik vize olayı değil. Yani istediği zaman gidip istediği zaman gelme olayı olsa çok daha iyi. Yani Avrupa'ya vize vize olayından daha iyi bence.
Peki Avrupa bizi kabul eder mi, alır mı?
Avrupa kabul etmese de zaten biz bize yeteriz. <laughs> Hiç önemli değil.
Hayal diye bir şey yok. Olabilir, neden olmasın? Her şey bizim elimizde olan bir şey ama biraz insanların kitap okuması lazım. Yani e, okuyarak biraz daha şey olmamız lazım, e, büyümemiz lazım.
Yani işi geliştirmeye, eğitime mi bağlamak istiyorsunuz?
E, evet, eğitim şart. E, yani çok eğitimsiz insan var. Şurada kapalı çarşıda ben on iki yaşından beri buradayım. Hem ayrı zamanda okudum, hem babam, babamın dükkanında çalıştım. Babamın dükkanındayım hala zaten. Ve on iki yaşındaki çocuklar okulu bırakıp çarşıya gelip e, para kazanıyor.
Bu kafayla Avrupa'nın kapısına bile gidemez.
Avru biz e, Avrupa'yı bir silah olarak elimizde tutmaya çalışıyoruz. Maalesef bu kafayla hiçbir yere gidemeyiz.
Kriter olarak biraz uzak mıyız Avrupa'dan?
Hiç yaklaşmadık zaten hiç. Yaklaşmadık zaten hiç. Ben öyle düşünüyorum yani. Görüyorum yani.
Maalesef. Ummuyorum abi. Ummuyorum.
Bizi neden almaz Avrupa sizce?
Abi Avrupa'nın şartları var abi bize. Şartları var abi. Biz o şartları yerine getirmediğimiz için Avrupa bizi almaz abi. Her zaman bizi dışlar.
Peki o şartları yerine getirelim, Avrupa bizi almasın isterseniz. Onu, onu yapalım bari, yapalım.
Abi şimdi, şimdi şu, şöyle bir şey abi. Şimdi daha dün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdi.
Dem Demirtaş'la mı ilgili?
Biz Demirtaş'la ilgili, Kavala'yla ilgili bizde bizim şeylerimiz yok mu orada abi? Hakimlerimiz, savcılarımız yok mu orada? Var. Peki ha hakimlerimiz, savcılarımız okey verdi mi, vermedi mi? Verdi. Peki biz niye o onların şeyini yerine getirmiyoruz abi?
Evet.
Yerine getirelim. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nasıl seni alır abi?
Bence olabilir. Neden olmasın? Tabii ki olabilir. Yani bu böyle bir açıklama yapılmışsa, eee, büyüklerimiz bunu söylemişse tabii ki bence bu güzel bir durum, yani güzel bir olay bu. Ciddi bir açıklama bence. İddialı bir açıklama ama ben buna inanıyorum, gerçekten olabileceğini düşünüyorum.
Avrupa biraz bilinçli mi bizi engelliyor sizce yoksa
Avrupa tabii ki, eee, bilinçli engelliyor. Bizim gibi üçüncü yani, eee, üçüncü dünya ülkelerine, eee, bir, eee, yaptırım uygulamaya çalışıyor Avrupa. Tabii ki biz kendi çizgimizi korumak durumundayız. Biz kendi tavrımızı koymak zorundayız.
Öyle bir, bir ihtimal yok. Çünkü oranın yaşam standartları farklı, buranın yaşam standartları farklı yani.
çok mu uzağız Avrupa'dan?
Çok. Ben Almanya'da kaldım seksende. Yani oranın sosyal hakları başka, buranın başka. Burada her şey zengine çalışıyor kardeşim.
Kriterler olarak biz Avrupa'dan biraz uzak mıyız diyorsunuz?
Evet, biraz değil, bayağı uzağız.